Herkese merhaba. Bu belki de altınla ilgili 3. videom <laughs> olması lazım. 3600 lirayken başlamış olduğum video serisine devam ediyoruz. Ne yapıyorduk? Hedefler geldikçe video çekip buraya atıyorduk ve sizlere paylaşımda bulunuyordum. 3600 liradayken ne demiştik ki artık altın dönüş yapacağı nokta ki ne vardı burada? Bir Morning Star mum yapısı vardı ve buradan bir geri dönüş başladı. Fibonacci'yi koyduk, hedefleri çıkardık ve ilk hedef olan 4000-4015 seviyesine geldi. Orada bir video yaptık. İkinci hedef olan 4285-4290 bandı olarak söylemiştik. Şimdi oraya geldi ve 4300 liradan bir gevşeme oldu. Peki bu ne demek olacak ya da ne olabilir? Şimdi benim kendi fikrime göre, nacizane fikrim tabii ki de, birkaç gün yatay giderse gayet iyi olur. Çünkü burada konsolide olmuş olur. Hızlı bir trend yakaladı altın. Ve burada bir konsolide olursa şayet birkaç gün 4510'a, yani 3. hedefine daha hızlı gider. Ha, konsolide olmadan giderse de biraz daha yavaş ilerleyebilir. Bana göre burada birkaç gün dinlenmeli bu noktada ki bu 4510 hedefine daha hızlı ve daha sağlıklı ilerlesin. Şu anda göstermiş olduğumuz noktadan satış yedi. Gene nokta atışı bir analizimiz oldu. Ve bu demek değildir ki hani altının satın diye bir şey demiyorum kesinlikle. Altın çünkü uzun vadeli bir yatırım aracıdır. Şimdi buradan sonra birkaç gün düşebilir, yatay gidebilir. Korkmayın, <laughs> endişe etmeyin. Yani çünkü burada konsolide oluyor. 3600 4300 yükselişini sindirmesi lazım. Bunu nasıl yapacak? Burada birkaç gün konsolide olaraktan bu yükselişi sindirecek. Bu yükselişi sindirdikten sonra bunun vitaminiyle beraber 4510 TL'ye bir hedef olaraktan kendini yol edinecek ve 4510 TL'ye doğru yola çıkabilecek. Dolayısıyla ne diyoruz sevgili dostlar? 3600 4300 yükselişini sindirmesi lazım. Birkaç gün yatay gidebilir, yani konsolide olabilir ve ondan sonra tekrar 4510'u deneyebilir. Eğer herhangi bir şey görürsem, düşüş emaresi görürsem onunla ilgili ayrıca video çekerim. Ama şu anda düşüşle ilgili herhangi bir gösterge söz konusu değil. Normal dirençten şu anda bir satış yemiş. Dediğim gibi birkaç gün konsolide olması kimseyi üzmez. Tam tersine bizleri mutlu eder ki 4510 lira hedefine daha sağlıklı ilerler. Tamam dostlar, görüşmek üzere.